Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yabancıların son 30 günde alım ve satım tarafında ısrarlı olduğu hisseleri hem günlük hem haftalık hem de dediğim gibi aylık bazda incelemesini sağlayacağız. Ve bu sayede yabancılar hangi hisseyi almakta kararlı ve ısrarlı ve aynı şekilde yabancılar hangi hisselerde satış tarafında kararlılar, satış tarafında baskınlar ve bu sürece devam edebilecekler, bunları görmüş olacağız. Yatırımlarımızı şekillendirirken özellikle de orta kısa vade işlem tutuyorsak bunlar çok çok önemlidir. Çünkü biliyorsunuz özellikle de dolar kurunun artmasından sonra ciddi bir yabancı alımı hisseyi çok ciddi fiyatlara götürebilir. Bir baktığımız zaman 100 milyon dolar artık 1.3 milyar TL'lere, 1.5 milyar TL'lere dayandı ve bu da demek oluyor ki yabancının gücü gitgide daha da önemli hale geliyor. O yüzden sizlere tavsiyem bu videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeniz ve gördüğünüz hisseleri tekrar inceleyerek not almanızdır. Videolarımızın devamı için sizlerden ricam kanala abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle Vakıfbank tarafında, yani Vakıf Yatırım'ın bizlere açıkladığı 3 Aralık Cuma günkü veriler baz alınarak dediği gibi BIST 50 endeksinde yer alan hisseler arasında günlük bazda yabancı takası en çok artan ve azalan 10 hisseyi göreceğiz. Sonra ise yabancı kurumların son 30 günde alım ve satım tarafında ısrarlı olduğu hisseleri sıcaklık grafiği şeklinde göreceğiz. Buranın nasıl kullanılabileceğini size anlatacağım. Nasıl yorumlanabileceğini daha farklı görüşlerle sizlere anlatacağım. Sonrasında ise bu tabloyu da inceleyeceğiz. 30 Kasım olduğu için bunu en son inceleyeceğiz. Biraz daha geç veriler ama daha detaylı veriler ve yabancı aksiyonundaki görüşlerin de belirtildiği için başlayalım. Vakıf yatırım tarafına baktığımızda günlük yabancı takasının en çok artan hisselerin Petkim olduğunu ki sektörün en ucuz kalmış en karlı şirketi olduğunu belirtmiştik. Türk Hava Yolları, Ford Oto, yine Kardemir tarafında Kardemir'in 10 TL'lere varabileceğini söylemiştik. Bunu 7, 7,5, 7.30, 7.20 civarındayken Kardemir'in olabileceği ilk fiyat 10 liradır dedik. Çünkü sektörün de Ereğli'nin, İsdemir'in, Çusa'nın gibi büyük şirketlerin bile en azından iki katı ucuzluğuna sahipti. Bu fiyatlardan kalamaz demiştik ki yabancılar da bunu fark etmiş. Tofaş aynı şekilde Tüpraş'ı, Şişe'yi, İşçe'yi, Aselsan'ı ve Odaş'ı gördük. Bugün paylaştığımız öğlenki videoyu, yani akşam 6'da yayına giren videomuzu izlerseniz Odaş'taki bir patron alımının yavaş yavaş başladığını da görebileceksiniz. Odaş'taki yükselişte patron alımları da var. Satışlara baktığımızda öncelikle Garan'ı görüyoruz. Ben İspanyollar bu ciddi şekilde Garan'ı aldığında söylemiştim. Bir müddet sonra satarlar bunlar burayı diye ama Garan'da bir satış başlamış. Emlak Konut Gayrimenkul'de, Türk Traktör'de, Koza'da, TSKB'de bir satış başlamış. Aksen'de ve Tekfen'de bir satış başlamış. Tabii günlük bazda. Biz biraz daha haftalık baza gelmeliyiz ki haftalık olarak yaptıkları işlemler günlükten biraz daha bizim için daha net, daha temel veriler vermiş oluyor. İlk burada toplanan hisselerimizin en üstünde en çok artanlarda Şişe'yi görüyoruz. Aselsan'ı görüyoruz. Yine burada Demir'i görüyoruz. Kordsa, Kozal, Tekfen, Kozasasa, Türk Telekom ve gübre fabrikaları olarak devam ediyor ki gübre fabrikaları videomuzu da sanırım hatırlarsınız. O zamandan beri sanırım %70-%80 civarında bir kar marjı vermişti diye hatırlıyorum. Rakamlar değişebilir ama bir kar verdiğini biliyoruz. Satışa baktığımızda haftalık Garanti'yi, Gelio'yu, Türk Traktörü, Sabancı'yı, Akbank'ı, Odaş'ı, Türk Hava Yolları'nı, Doğan Holding'i, TAV Havalimanları'nı ve Vakıfbank'ı görüyoruz. Şimdi burada demek ki bizim anlayacağımız bir başka noktada Türk Hava Yolları alınıyor ama TAV'da haftalıkta bir satış var. Son olarak aylığa da bakalım hızlıca, sonra bu sıcaklık diyagramımıza geçelim. Türk Telekom'un, Kozal'ın, Türk Hava Yolları'nın, Tüpraş'ın, Kozal Pegasus, Petkim, İşçi, Şişe ve Yapı Kredi Bankası olarak alımların aylık olarak olduğunu, satışlarda Türk Traktör'de özellikle ciddi bir satış var. Bunu biliyoruz ki Asuzu'yla kıyaslaştırmada da görmüştük. Garanti, TSKB, Koç Şeker Bank, Emlak Konut Gayrimenkul, Doğan, Enka'yı ve Şok Marketler olduğunu görebiliyoruz. Keza Enka'yı da ciddi primlendiği için. Şimdi gelelim burada bizlere sıcaklık diyagramı veren Halk Yatırım'a. Burada açıklamamızı okuyalım önce. Yabancı kurumların son 30 günde alım ve satım tarafında ısrarlı olduğu hisseler. Aşağıdaki grafikte Borsa İstanbul'da ağırlıklı olarak yabancı kurumların yatırımcı işlemlerine aracılık eden kurumların son 30 işlem gününde ısrarlı şekilde net alım veya net satım tarafında yer aldığı şirketler görülmektedir. Şimdi buna baktığımız zaman şunu görüyoruz. Sağ tarafa doğru kaydığında, yani hissenin burada veya burada olmasındaki fark şurada gördüğünüz net gün sayısı. Örneğin biz burada 4'ü görüyorsak 4'e Akcell veya Poltek geliyorsa 4 gündür alınmaya devam ediliyor. 8'de görüyorsak 8 gündür alınmaya devam ediyor. Veya aynı şekilde satılma durumu da aynı şekilde. Peki solda gördüğümüz hisselerin son 30 gündeki performansları burada da işte son 30 günde ne kadar kar ettirdi. Örneğin İhlas 4 gündür alınıyor ve son 30 günde neymiş? %10 kar ettirmiş. Aksigorta %10 kar ettirmiş. Ona mukabil Petkim %30 kar ettirmiş konusunu bizlere söylüyor. Buradaki önemli noktalardan biri alınan ve satılan hisseleri şöyle bir gözünüzde taramanız lazım. Sonuçta alınanlar olumlu, satılanlar ise olumsuz konjektürde yer alıyor. Bir diğeri satılanlardan ciddi fiyatlananlar burada artık bir kar realizasyonuna gidebilir, bir düşüşe gidebilir, unutmayalım. İkincisi alınanlardan, bakın satılanlardan ciddi primlenenlerden kar realizasyonu gelebilir dedik. Fakat alınanlardan ciddi primlenenlerden ise burada artık yavaş yavaş miladını dolduruyor, alındığının üzerinden %30, %40, %50 kar verdiyse yavaş yavaş pili bitiyor gibi duruyor. Örneğin Türk Telekom için. Ama burada baktığımızda 8 gündür alınmasına rağmen hala sadece %10 veren, mesela bir alınmasına 8 gün olması, yani 8 gün ısrarlı şekilde alınmasına rağmen hala sadece %10 veren Aksigorta'yı görüyoruz. Yani demek ki burada diyebiliyoruz ki bunun primlenme ihtimali artık daha yüksek gibi duruyor. Veya burada baktığımızda mesela Mavi, mesela Türk Traktör, bakın 8 gündür satılan bir Türk Traktörle karşı karşıya olduğumuzu görebiliyoruz. Şöyle baktığımızda Aksigorta'nın burada iyi derecede alındığını ve çok primlenmediğini, Indes'in burada Aynı zamanda ben sektörel olarak iyi konumda olanları da söylüyorum sizlere. Indes'in iyi şekilde toplandığını, Petkim ve Türk Telekom'un iyi toplandığını ama getirdiği kar marjları son 1-1,5 ayda %50 civarlarında olduğu için girmenin bu seviyelerden biraz riskli olacağı için burada biraz da Aksigorta, Indes'i, Açsel'i, Lokman Hekim'i görebiliyoruz ki Lokman Hekim de sektöründe epey iyi konumda. Satış konusunda baskılı olan Türk Traktörü görüyoruz. Mavi'yi görüyoruz. Burada İsdemir çok ciddi primlendiğini, Enkai'nin ciddi şekilde primlendiğini ve satış baskısına yeni yeni girdiğini görebiliyoruz. Burada bir diğer noktada satış baskısına yeni giriyorsa satış baskısının sürebileceği konumunda çıkartabiliyoruz kendimizi. Bu tablodan hemen sonuncusuna geçtiğimizde yabancı takas oranlarını 30 Kasım tarihiyle şöyle sağdan bir kontrol edecek olursak Turkcell'de son dönemde alıcılı olduğunu, Koç Holding'de Ford'da alıcılı olduğunu, Bimaş'ta satıcıların daha fazla olduğunu, yoğun alıcılı olan Tüpraş'ı, dengeli olarak Akbank'ı, son dönemde satıcılı olarak Garanti ve TAV havalimanlarını görebiliyoruz. Aşağı indiğimizde Türk Hava Yolları'nın dengeli olduğunu, son dönemde satıcılı olarak yine Arçelik'i gördüğümüzü, Ereğli ve Koza'da alıcılı bir dönem yaşadığımızı, yine aynı şekilde Aselsan'da alıcılı olduğumuzu, Petkim'de emlak konutta dengeli olduğumuzu ama bu ciddi primlenmelerden sonra aşağı bir dönüşün olabileceğini görüyoruz. Son dönemde yine alıcı olarak Kozal'ı görüyoruz. Burada bakın Doğan Holding'i dengeli olarak, Kardemir D'ye geldiğimiz zaman burada son dönemde alıcılı konumda olduğunu görebiliyoruz. Bu incelemeler sonucunda bir de şuraya hızlıca değinelim. Ve bu sayede sizler de yabancı takaslarını, yabancıların aldığı, sattığı, ısrarla almaya devam ettiği, yoğun sattığı hisseleri görebilmiş olun. Yabancı takas oranında en çok artan 10 hisseyi ve burada BIST 100'ü aldığı için vakıf yatırıma baktığımızda BIST 50 endeksini alıyordu. BIST 100'ü aldığı için biraz daha detaylı görebileceğiz. Hemen şöyle bakalım. Haftalık olarak Esen'in, Teknosa'nın, Tekfen'in, Kozal'ın, Türk Hava Yolları'nın, Koza'nın, Parsa'nın alındığını, 2 haftalıkta yine Koza, Teknosa ve Parsa'nın başta olduğunu, aylıkta Türk Telekom, Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Bu da demek oluyor ki artık Türk Hava Yolları ve Türk Telekom buraya fazla yansımadığı ve Türk Telekom'un dibe de geldiği için yavaş yavaş Türk Hava Yolları ve Türk Telekom, özellikle de Türk Telekom'dan çıkışlar başlıyor gibi gözüküyor. Aşağı geldik hemen satışlara da haftalık olarak baktığımızda Garanti'de satışlar yüklü gözüküyor. Mavi'de, Gelyo'da, Sabancı'da, Doğan Holding'de, Akbank'ta satışların olduğunu görüyoruz. 2 haftalığa baktığımızda burada yine Türk Traktör ve Garanti Bankası'nı görüyoruz. Garanti'nin 2 haftalık satışıyla 1 haftalık satışında kademe atlaması ve bazal olarak da aşağı yukarı aynı seviyelerde kalması demek. Burada şunu söyleyebiliriz ki satışlar bir müddet devam edebilir gibi duruyor. Aylığa baktığımızda Türk Traktör'de, işte Bion'da, Cante'de, Aksa'da, Select'te, yine Doğan Holding'de satışların devam ettiğini görebiliyoruz. Burada işleme giren Koç, Ülker ve TSKB'de olmuş ama bunlar artık etkisini yitiriyor gibi. Fakat Koç kalmaya devam ediyor. Özellikle de 196 puandan 192 puana gelmesi demek bir miktarda satışların aynı kaldığı anlamını bizlere çıkartıyor.
Özellikle de sıcaklık tablomuzdan baktıktan sonra hisselerimizde yoğun satış baskısı olan ve yoğun alıcılı olan kısımları görebiliyoruz. Sizlere bunu sunmak istedim. Umarım işinize yarar, umarım faydalı olmuştur. Eğer sizlere bir faydası dokunduysa kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Akşam 6'daki videomuzu da tekrar izlemenizi sizlere tavsiye ederim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.